Güzelçamlı'nın en güzel sitesinde yer alan villamız tamamen kum olan taşsız ve yosunsuz bir sahil bölgesinde bulunmaktadır. Dubleks yapıda olan villamız üç yatak odası, iki adet banyo ve tuvalet, büyük bahçe alanlarına geniş bir açık salon ve yenilenmiş bir Amerikan mutfağa sahiptir. Her katında balkon bulunan evimizde balkonlar pergoleli ve korkulukludur. Sitede dış sıraya bakmakta olup köşe konumludur. Denize altıncı sırada bulunmaktadır. Kat mülkiyet tapusu mevcuttur. Güzelçamlı sahilinde en çok tercih edilen mekan ve yerlere çok yakındır. Araç kullanılmasına gerek yoktur. Günlük ihtiyaçların karşılanacağı yerlere yürüme mesafesindedir. Kaliteli ve nezih bir sitede ev arayan müşterilerimiz için uygun bir seçenektir.
Tanır Gayrimenkul.